Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa'nın Yunus Emre bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede yemek sektöründe oldukça tecrübeli ve iddialı bir isimle birlikteyiz. Deniz Bey ile birlikteyiz.
Deniz Bozaner ben. Yaklaşık 20 yıldan beridir mutfak sektöründe bu işlerle uğraşıyoruz. Baba mesleği diyelim buna daha çok. Manisa'daki bölgemizdeki eksikleri gördük ve biz de ve ekibimle birlikte Manisa'daki yemek sektöründe biz de varız diye bu işe başladık.
20 yıldır bu sektördesiniz baktığımızda aşçılığa dair A'dan Z'ye her şeyi biliyorsunuz diyebiliriz artık. 20 yıl baktığımızda gerçekten uzun bir süre. Aşçılıkta kendinize güveniyor musunuz?
En büyük özelliklerimden biri de mutfakta kendime olan güvenim ve el lezzetim. Bu el lezzetimi Manisa'daki vatandaşlarımıza sunmaya ve daha güzel hizmet vermek için bu yola çıktık. Manisa'da zaten çoğu arkadaşlarımız bizim mesleğimizi de biliyor. Meslek konusunda kendimize olan güvenimiz son sayfada. Kendimize baya baya güveniyoruz. Bu güvenimizi de Manisa'da hizmet vererek paylaşmak istedik. Manisa'daki yemek sektöründeki açığı gördük ve bu açığı kapatmak için biz de Manisa'da yemek sektöründe varız diyoruz.
Manisa halkına ne gibi faaliyetlerde bulunuyor? Hangi hizmetleri sunuyor?
Daha çok Manisa'da yerinde üretim olarak çalışan arkadaşlarımıza tabldot şeklinde onların isteklerine göre kimi 4 çeşit olur, 5 çeşit olur, bu şekilde yemek hizmeti vermeye devam ediyoruz. Fabrikalarla yemek götürmeden önce onlarla bir iş görüşmesi yapıyoruz. Kaç çeşit yemek istiyorlar, menülerinde ne görmek istiyorlar. Biz tamamen müşteriye odaklı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Müşterilerimiz kimi 4 çeşit yemek istiyor, kimi 5 çeşit istiyor. Onların kalite standartlarına göre biz de bunlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Genelde firmalarla önce anlaşma yapıyorsunuz. Firma sizden nasıl bir yemek çeşidi istiyor, kaç çeşit yemek istiyor ya da bu yemekleri ne kadar süreyle istiyorsa ona göre bir sözleşme düzenliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Anlaşmış olduğumuz firmalar eğer yemek memnuniyetimizden kalırsa, bizi beğenirlerse, yemeklerimizin lezzetini, kalitesini beğenirlerse 3 yıl, 5 yıl, 2 yıl gibi bir sürelerle hizmet vermeye devam ediyoruz. Çok yemek değil, kaliteli ve lezzetli yemek bizim hedefimiz, en büyük özelliğimiz. Umarım bu Manisa sektöründe adımızı bayağı bir duyuyoruz. Zaten herkes bizi biliyor. Biz de lezzetimizle daha da çok ileri gitmeyi düşünüyoruz.
Kaç çeşit yemekle çalışıyorsunuz ilk etapta ve bu çeşit yemekleriniz hangi çeşitlerden oluşuyor?
Tabii ki dediğim gibi bu firmaların tamamen menüyü görüp birlikte menü hazırlıyoruz firmadaki yöneticilerle. Ana yemek, yardımcı yemek, pilav, çorba, tatlı, salata, bu tür vesaire şeyler. Yanında ekstra olarak ayranımız var, yoğurdumuz var. Tamamen dediğim gibi firmaların isteklerine göre hizmet veriyoruz biz. Kendi menümüzü değil de firmaların menülerine göre ayak uyduruyoruz. Bundan ziyade fabrikaların çalışma standartları. Kimi ağır iş çalışıyor, kimi masa başı çalıştığı için onların kalorilerini birlikte oturup planlıyoruz. Onların isteklerine dediğim gibi bizim isteğimiz değil. Öncelikle müşterimizin istekleri bizim için önemli.
Onların hangi çeşit, biz aylık menümüzü önceden hazırlıyoruz. Bu teklifle gidiyoruz oraya. Onlar içinden beğenmediği yemekler oluyor. Bunları içinden çıkarıp onların isteklerini yerine getiriyoruz. Tamamen müşteri odaklıyız biz.
Evet.
Müşterilerimiz neyi öngörüyorsa, hangi yemeği istiyorlarsa biz bunu açığız. Menüyü değiştirebiliyoruz yani o şekilde.
Müşterilerin sizden hangi yemeği istiyorlarsa o şekilde bir hizmet verebiliyorsunuz. Peki bu güzel hizmeti kaç kişilik bir ekiple veriyorsunuz?
Bu 20 kişilik ekibimizin içinde uzman bir diyetisyenimiz de var. Menüyü hazırlarken onunla birlikte menüyü hazırlıyoruz. Hangi yemeğin daha çok kalorisi var, hangi yemeğin daha çok sağlıklı olduğunu birlikte karar veriyoruz. Tabii dediğim gibi öncelikle müşterimizin çalışma şekline göre, kimi ağır sanayide çalışıyor, işleri yoğun oluyor. Tabii ki kalorisi yüksek olması gerekiyor. Kimi masa başında oturduğu için kalorisinin düşük olması gerekiyor. Bunu tamamen uzman diyetisyenimizle birlikte yemek hizmeti vermek istediğimiz fabrikalarda birlikte karar veriyoruz bunu.
Evet. Yediğimiz yemeklerin kalitesi de lezzeti kadar bizler için önemli. Sizler kalite anlamında kendinize güveniyor musunuz?
Röportajın başında söylediğim gibi Manisa'da bizim ismimizi duyan herkes bizi çok yakından tanıyor. Lezzet konusunda şu anda yemek hizmeti verdiğimiz firmaların yöneticileri rutin bir şekilde mutfağımızı denetlemeye geliyor. Hijyen kalitemizi görmeye çalışıyorlar burada. Dediğim gibi lezzet ve hijyen mutfağın olmazsa olmazı.
Hijyen konusunda kendinize oldukça güveniyorsunuz. Biliyorsunuz ki tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve hijyen bizim için son dönemlerde daha da önem kazanmaya başladı. Siz pandemiye dair önlemler aldınız mı?
Tabii ki Sağlık Bakanlığımızın öngörmüş olduğu pandemideki bütün kurallara firmamız katiyen uyguluyor. Hijyen mesafesi kurallara tamamen gereken neyse firmamız buna tamamen uygun bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Dediğim gibi zaten yemek verdiğimiz firmaların çoğu yöneticileri bizi kontrole geliyor. Tarım İl Gıda bizi denetlemeye geliyor. Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorlar. Zaten bizim yemek ve verdiğimiz firmaların çoğu da bizim hijyenimize ve lezzetimize özen gösterdiği için bizimle çalışmaya devam ediyorlar.
Özellikle zaten bu konularda denetleniyorsunuz. Peki sizi diğer yemek firmalarından ayıran bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
Hedeflerimizin biri de çok yemek değil, kaliteli ve hijyenli yemek ve yemek verdiğimiz firmalarla da ömür boyu uzun süre çalışmak. Meslek olarak çok tanınan insanlarız ve biz bunu çok büyük bir firma haline getirip bayağı bir tanıtmak istiyoruz kendimizi.
Evet, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Bu güzel yayın için buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim benim ve ekibim adına. İnşallah daha da uzun bir süre birlikte olacağız.